Merhaba değerli izleyicilerimiz, PA TV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. ABD bütçe açığı Temmuz'da 291 milyar dolar oldu. ABD Hazine Bakanlığı Temmuz 2025'e ilişkin bütçe dengesi verilerini açıkladı. ABD bütçe açığı Temmuz'da 291 milyar dolar oldu. ABD Hazine Bakanlığı Temmuz 2025'e ilişkin bütçe dengesi verilerini açıkladı. Buna göre federal hükümetin bütçe açığı geçen yılın aynı ayına kıyasla %19,4 artarak 291 milyar dolara yükseldi. Geçen yılın Temmuz ayında bütçe açığı 243,7 milyar dolar seviyesindeydi. Böylece 2025 mali yılının 10. ayında açık beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Piyasa tahmini 206,7 milyar dolarlık açık yönündeydi. Gelirler ve harcamalar Temmuz ayında hükümet gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %2,5 artarak 338,5 milyar dolara çıktı. Harcamalarsa %97 artışla 629,6 milyar dolara ulaştı. ABD Başkanı Donald Trump'ın gümrük vergileri politikası etkisiyle Temmuz ayında tarife gelirleri geçen yılın aynı ayına göre %287,9 artarak yaklaşık 28 milyar dolara yükseldi. 10 aylık açık 1,6 trilyon dolar, mali yılın ilk 10 ayında bütçe açığı geçen yılın aynı dönemine kıyasla %7,4 artışla 1,6 trilyon dolara çıktı. Bu dönemde toplam gelirler %6,4 artışla 4,4 trilyon dolar, toplam harcamalarsa %6,7 artışla 5,9 trilyon dolar seviyesinde gerçekleşti. Pegasus'un karı beklentinin altında kaldı. Pegasus Hava Yolları 2025'in ikinci çeyreğinde 5,1 milyar TL net kar açıkladı. Bu rakam piyasa beklentisi olan 5,9 milyar TL'nin %13 altında kaldı. Satış gelirleri yıllık %44,6 artarak 38,4 milyar TL seviyesine çıktı. Ancak maliyetlerdeki %51'lik artış karı baskıladı. Faiz, amortisman ve vergi öncesi kar %32 artışla 10,6 milyar TL olurken FAVÖK marjı %27,76 seviyesinde gerçekleşti. Yolcu sayısı %14 artarak 10,7 milyona yükseldi. Ancak doluluk oranı 1,1 puan gerileyerek %86,4 oldu. Şirket 2025 yılı arz edilen koltuk kilometre büyüme beklentisini %14-16 aralığına revize ederken AKK başına birim gelir tahmini orta tek haneli artıştan orta tek haneli azalışa çekti. Birim gider beklentisi ise orta tek haneli artıştan düşük tek haneli azalış seviyesine indirildi.
Bessent, Fed Eylül'de 50 baz puan faiz indirimi seçeceğini değerlendirmeli. ABD Hazine Bakanı Scott Bessent, ABD Merkez Bankası'nın Eylül ayında 50 baz puanlık faiz indirimi yapma olasılığını değerlendirmesi gerektiğini söyledi. Bessent, Fed'in Haziran ve Temmuz'da da faiz indirimine gidebileceğini ancak bunun orijinal istihdam raporlarındaki verilere bağlı olduğunu vurguladı. Fox Business'a konuşan Bessent, iş gücü piyasasına dair ilk verilerin faiz kararında belirleyici olduğunu ifade etti. Açıklamalar Fed'in para politikasına yönelik beklentilerin yoğunlaştığı kritik bir dönemde geldi. Petrol fiyatları stok verileri öncesi yatay seyrediyor. Petrol piyasaları ABD'de ham petrol stoklarının arttığını gösteren Amerikan Petrol Enstitüsü verilerinin ardından dün yaşanan düşüşün ardından bugün yatay seyrediyor. Dün Brent ham petrol vadeli işlemleri %0,8 gerileyerek varil başına 66,15 dolar seviyesine indi. Batı Teksas tipi ham petrol ise %1,2 düşüşle 63,14 dolar oldu. API verilerine göre dünyanın en büyük petrol tüketicisi ABD'de geçen hafta ham petrol stokları 1,52 milyon varil arttı. Benzin stokları düşerken distilat stoklarında hafif artış görüldü. Gözler bugün açıklanacak olan ABD Enerji Bilgi İdaresi verilerinde olacak. EIA'nin de stoklarda artış açıklaması yaz dönemi sürüş sezonunun sonuna yaklaşmasıyla talebin zirveye ulaştığını ve rafinelerin üretimlerini azaltmaya başladığını gösterebilir. Temmuz'da işsizlik maaşı alanların sayısı 5 yılın zirvesinde. Türkiye İş Kurumu verilerine göre Temmuz ayında işsizlik maaşı alan kişi sayısı 480.602 ile 2019'dan bu yana en yüksek Temmuz seviyesi oldu. Geçen yıl aynı ayda bu sayı 425.802 idi. Ocak-Temmuz döneminde İşkur üzerindense yerleştirilen kişi sayısı 903.987 olurken Temmuz'da bu sayı 145.546 oldu. Temmuz'da işverenlerin açtığı açık iş sayısı 221.750, yılın ilk 7 ayındaysa toplam açık iş sayısı 1.418.000 olarak gerçekleşti. İşkur'a kayıtlı işsiz sayısı 2.229.000 civarında. Kayıtlı işsizlerin %48,4'ü erkek, %51,6'sı kadın ve %21,8'i gençlerden oluşuyor. Ücret Garanti Fonu'ndan Temmuz ayında maaş ödemesi alan işçi sayısı 1597'ye yükseldi. İşsizlik Sigortası Fonu'nun varlıkları 2024 sonuna göre %36 artarak 487,8 milyar TL oldu. Fonun 7 aylık gelirleri 269,5 milyar TL seviyesinde. İşsizlik maaşı ödemeleri ise yılın 7 ayında 43,8 milyar TL olarak gerçekleşti. Perplexity'den Google'a 34,5 milyar dolarlık Chrome teklifi. Yapay zeka arama motoru şirketi Perplexity, Google'ın popüler internet tarayıcısı Chrome için 34,5 milyar dolarlık sürpriz bir satın alma teklifi yaptı. Teklif Google'ın ABD Adalet Bakanlığı'nın antitrust davasında Chrome'u elden çıkarma önerisini değerlendirdiği bir döneme denk geldi. Perplexity sözcüsü Jesse Dwyer, CNN'e yaptığı açıklamada şirketin Google'a resmi bir satın alma teklifi sunduğunu doğruladı. Google ise teklife ilişkin yorum yapmayı reddetti. Aralık 2022'de piyasaya çıkan ve yapay zeka modelleri kullanarak web içeriğini analiz edip özet cevaplar sunan Perplexity, Google'a rakip olarak gelişen yeni bir teknoloji girişimi olarak dikkat çekiyor. Geçen yıl ABD mahkemesi Google'ın arama işinin rekabet yasalarını ihmal ettiğine karar vermiş, Google ise bu karara itiraz etmişti. Mahkeme Chrome tarayıcısının elden çıkarılmasını bir çözüm olarak önermişti. Perplexity'nin bu hamlesi teknoloji devleri arasındaki rekabetin yapay zeka çağında nasıl şekillendiğinin yeni bir örneği olarak görülüyor. 2025'te Türkiye ekonomisi enflasyon ve büyüme beklentileri. Temmuz 2025'te Türkiye ekonomisinde dezenflasyon sürüyor. TÜFE yıllık %33,52, aylık %2,06 artış gösterdi. Para politikası Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini %43'e çekti. Banka sıkı para politikasını koruyacağını, hızlı indirim yapmayacağını açıkladı. Büyüme 2024'te ekonomi %4,1 büyüdü. 2025 için resmi hedef %3, piyasa tahminleri ise %2,8, 3,2 arasında. Yüksek faiz ve maliyetler tüketim ve yatırımları sınırlıyor. Turizm ve ihracatsa büyümeyi destekliyor. Kur ve dış ticaret dolar TL 39,5-40 bandında, yıl sonunda 41-42 bekleniyor. Cari açığın 30 milyar doların altına inmesi öngörülüyor. Öneriler, hizmet ve gıda fiyatlarının kontrolü, enerji maliyetlerinin öngörülebilirliği ve yatırım ortamının güçlendirilmesi kalıcı istikrar için önemli. Temmuz verileri dezenflasyonun sürdüğünü ve para politikasının hala sıkı olduğunu gösteriyor. Büyüme ılımlı ve kur hareketleri kontrollü. Altın piyasasında dalgalanma sürüyor. Gram 4391 TL, ons 3350 dolar seviyesinde. Altın fiyatları yatırımcılar ve birikim sahiplerinin odağında. Bugün gram altın 4390 TL'den alınıp 4391 TL'den satılıyor. Çeyrek altın 7170 TL alış, 7238 TL satış fiyatıyla işlem görürken Cumhuriyet altını alış 28.593 TL, satış 28.818 TL seviyesinde. Uluslararası altın birimi ons altınsa 3350 dolar civarında seyrediyor. Fiyatlardaki hareketlilik ABD'de açıklanan TÜFE verilerinin beklentilerinin altında gelmesi ve küresel ekonomik gelişmelerden kaynaklanıyor. Yatırımcılar hem fiziki altın alımlarında hem de finansal piyasalarda bu dalgalanmayı yakından izliyor.
Altın ekonomik belirsizlik ve döviz kuru değişimleri nedeniyle güvenli liman olarak ilgi görmeye devam ediyor. Hazine bono ihalesiyle yaklaşık 41,7 milyar lira borçlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı bugün gerçekleştirdiği hazine bonosu ihalesiyle 41 milyar 652,9 milyon lira borçlanmaya gitti. İhalede 10 ay vadeli kuponsuz hazine bonosunun ilk ihracatı yapıldı. İhalede basit faiz %39,41, birleşik faiz %40,51 oldu. Nominal teklifin 67 milyar 399,7 milyon lira bulduğu ihalede nominal satış 26 milyar 173,8 milyon lira, net satış 19 milyar 627,9 milyon lira olarak gerçekleşti. Kamudan gelen 10 milyar 25 milyon liralık teklifin tamamının karşılandığı ihalede piyasa yapıcılarından 24 milyar 845,3 milyon liralık teklif alındı ve bu kesime 12 milyar liralık satış yapıldı. Hazine böylece ihalede toplam 41 milyar 652,9 milyon lira borçlandı.